Duodenal darlık. Bakın arkadaşlar, bu hastalıklar doğar doğmaz bulgu verirler. Duodenal stenoz D'den aklınızda kalsın. Down sendromuyla beraber görülür sıklıkla. Tamam mı? Doğumda bulgu verir. Ben size aksini söylemediğim sürece bu hastalıklar duodenumun ikinci parçasında görülür arkadaşlar. Duodenumun ikinci parçasında görülür. Bakın hepsinde duodenal tıkanıklık vardır. Mekanizma aynı. İster atrezi olsun, ister bant, isterse anüller pankreas. Anüller pankreas ne demek? Pankreasın halkasal şekilde olması ve duodenumu baskı altına alıp stenoza neden olmasıdır. Fark etmez. Hepsinde klinik aynı. Arkadaşlar bakın, duodenal atrezili bebeklerde Down'larda sık görülür dedim. Doğru mu? O zaman en sık eşlik eden anomali nedir? Trizomi yirmi bir. Onun dışında da bakın özefagus ve trakeal bozukluklar karşıma çıkabilir. Gördüğünüz gibi duodenal atreziyi biz üçe ayırıyoruz. Çok önemli değil. Çoğu arkadaşlar peri ampüller bölgede görülür. Bir diğeri de anüller pankreas. Fark etmez. Hepsinde klinik aynı duodenal darlık bulguları görülür. Hem atrezide hem anüller pankreasta hem de duodenal darlıkta arkadaşlar aynı bulgular karşımıza çıkacak. Peki neler çıkacak? Gelin bakalım. En sık görülen semptom, şimdi duodenal stenozda arkadaşlar proksimal kalın, distal ince. Duodenumdaki içerik kusmasına bağlı safralı kusma olacak. Pilor stenozundan farkı budur. Çünkü pilor stenozunda kusmanın içerisinde duodenal içerik yok. Burada var arkadaşlar. O yüzden safralı kusma görülür ve ilk hafta içerisinde bulgular görülür. Hatta yirmi dört kırk sekiz saat içerisinde dehidratasyon vardır. Peristaltik dalgalar görülür mide hareketleri nedeniyle. Yukarıya, yukarıda hareket var ama aşağıda hareket yok. Bakın A D B G'de çift gaz yani double bubble işareti görülür. Nerede? Duodenal atrezi ve stenozda yıldız. Daha önce TUS'ta sordular arkadaşlar. Dehidratasyona bağlı hastalarda bilirubin yüksekliği ve sarılıkta karşımıza gelebilir.